Bugün soğuk baklava yapacağız. Önce sütümü ocağa koyup sütüm iyice bir suyunu kaybedene kadar kaynamasını istiyorum. Önce hamuru başlamadan sütümü ocağa koyacağım. Tenceremin altını yaktım. bir litre süt var. Köy sütü benim sütüm. Kaymaklı süt. Bu biraz buharlaşsın. Şeker falan koymadan şöyle bir on on beş dakika bir kaynasın. Bir bardak da fazlası var. bir litreden bir su bardağı da fazlası var. Bu şimdi ocakta kaynarken buraya da yağımı aldım. Ee, yarım paket margarin. Ee, yine yarım paket margarin kadar da e, sade yağım var. Bunu da eriteceğim. Buraya da bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koyacağım. Şimdi bunlar eriyince hamurumun aralarını sürmeye başlayacağız. Evet. Önce bunlar bir erisin. Evet. Hazır yufka hamurundan yapacağız. Herkesin yapabilmesi için pratik olsun. Bundan da çok lezzetli, güzel oluyor. Önemli olan güzelce hamurumuzu yağlayıp fırında pişirmek. Şimdi bunda kırk beş tane falan var. Tam yarıya gelene kadar malzeme koymayacağım. Tam yarıda malzeme koyacağım. Şimdi önce tepsimi şöyle iki kaşık bir yağla güzelce bir yağlayacağım. Dikdörtgen borcama tam bir ölçü hamur iyi geliyor. Yufka iyi geliyor. Şöyle arasını şöyle bir yağlayalım. Bir tane hamurumuzu alacağız. Şöyle hamur da maşallah çok güzelmiş. Büyük gelenleri şöyle katlayabilirsiniz. Bayağı da büyükmüş hamurlar. Hemen şöyle bir kaşık yağı şöyle her yerine yedireceğim. Bunlar genişmiş bu markanınkiler. Öbür markalar tam geliyordu. Şimdi bir, bir tarafına kıvıralım. İkinciyi de bu taraftan kıvırayım en iyisi. Ee, tam geliyordu her zaman bu dikdörtgen borcamlara. Bu biraz genişmiş. İkinciyi de o taraftan katlarsak, bir taneyi de ortaya katlarsak kalınlığını ayarlamış oluruz. Ee, şöyle katlayacağım bak. İkinciyi de şuraya katlayalım. Şöyle. Bir tane de ortaya katlarsam tam olur. Sorun çıkmaz kalınlığında.
Evet. Bir tane de şöyle ortaya katladım. Hep kenarlara katlayınca ortası ince kalır, kenarlar kalın olur. Yarısına kadar hamurumu yağladım, koydum. Şimdi iç harcını koyacağım. Cevizini şöyle kenarlarından gelecek şekilde her tarafını gelsin. Şimdi hanımlar, bu borcam bana buna küçük geldi. Borcam buna küçük geldi. O yüzden bütün yufkaları koymayacağım. Bütün bir beş altı tane yufkayı ayıracağım. Niye derseniz çünkü iki katlı yaptım bazılarını. O yüzden fazla kat oldu. kırk beş ekmek oldu. seksen beş ekmek olacak. O zaman ben biraz bunu eksiltmem lazım. Siz de öyle yapın. Büyük tepsiye yaparsanız olur da buna biraz kalın olacağını düşündüm. Azalttım yufka sayımı. Evet. Bunu şöyle elini yağlayayım. Artan yağını da üzerine koyacağım. Gördüğünüz gibi neredeyse iki yufkaya yakın, kesmek yerine böyle yaptım. Keseceğim diye uğraşmadım. Evet. Arkadaşlar tatlımın tepsimi doldurdum. Şimdi önce şöyle ayarlayalım dilimlerimizi. Ona göre keselim. Ondan sonra yağını vereceğim. Fırına atacağız. Şöyle bunu kesmesi, hazır yufkaların biraz kesmesi zor oluyor. Şöyle dikkatli şekilde, iş bunun kesmesinde zaten yapma yufkalar gibi olmuyor. Biraz bunu zorlanıyoruz. Şöyle bir daha geçeceğim üzerinden. Şöyle. Evet, şöyle kare haline getirdim. Burayı da kestikten sonra üzerine bolca yağını dökeceğim, kalan yağını. Ondan sonra bir saat yüz kırk yüz kırk beş derecede fırında pişireceğim.
Aynı yerden bir daha geçiyorum ki kesilsin tamamen. Kesin, güzel kesilmezse çünkü tel tel ayrılmaz pişerken. Evet. Şimdi kalan yağımı şöyle her yerine gelecek kenarlardan her yerine gelecek şekilde yedireceğim. Evet. Şöyle şuradan şu kenarlarına girsin. Evet, şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Gayet güzel, mis gibi çıtır çıtır kızartacağım. Ondan sonra sütüyle buluşturacağız. Litre, bir su bardağı da fazla süt koymuştuk. Tahminime göre buharlaştı, o bir bardak süt yok olmuş olabilir. Tam bir litre süt var. Bir litre süte bir litre de şeker koydum. Hemen bir taşım kaynayacaklar ikisi beraber. Ondan sonra soğutacağım. Buz gibi olması lazım şerbetimizin. Soğutacağız bunu baklavamız pişene kadar. Fırına koydum tatlımı. Ağır ağır pişiyor. Evet, tatlım ılıdı. Şerbetim so- soğudu. Buz gibi soğuk. Şimdi yavaş yavaş üzerini şöyle gezdire gezdire şerbetimi vereceğim. Benim sütüm köy sütü olduğu için içinde bazı parçalar var. Onlar kaymağı. Soğurken tekrar kaymaklandı. Evet. Şöyle her yerine gelecek şekilde güzelce sütünü yedireceğim. Ondan sonra biraz daha dinlenecek. Ondan sonra üzerini süslemeye geçeceğiz. Kakaosunu, çikolatasını. Evet, biraz böyle bir saat kadar falan dinlensin. Ondan sonra süslemesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şerbetini, sütünü tamamen çekmiş. Şimdi üzerine bir ça- e, yemek kaşığı kakao serpeceğim. Çok fazla serpmek istemiyorum. Üzerine bol çikolata dökeceğim. Hemen şöyle az bir kakao. Güzelce her yerine. Aşağı yukarı bir yemek kaşığı vardı yoktu yani, o kadar bir kakao koyacağız.
Evet, hepsini bile koymadım. Şöyle üzerini kaplayacak şekilde çikolatayı da koyalım. Evet. Hı. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Ellerimi yıkayayım. Evet, şöyle aralarına da fıstığını koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar, çok güzel görünüyor. İnşallah çok da lezzetli olmuştur. Evet. Şöyle. Şuraya da koydum mu? Herhalde koymadığım yer kalmadı. Evet, şimdi servis yapalım. Gayet güzel, lezzetli görünüyor. Herkese afiyet olsun.